Kurumsal Yönetim El Kitabı'nın Sivil Toplum Kuruluşlarının Uluslararası Faaliyetleri bölümünü yazmak bana düştü. Bunu yazarken aslında yirmi yılı aşkın kurumsal ve kişisel tecrübemi ortaya koymaya çalıştım. Bunların sizler için yararlı olacağına inanıyorum. Bu bölümü yazarken bol bol soru sorduk. Aslında bu sorularla sizi bir operasyon öncesinde nasıl hazırlayabiliriz? Bu operasyonu planlarken, ki en önemli safhası o, nelere dikkat etmemiz gerektiği, operasyonumuzun çerçevesinin ne olması gerektiği konusunda zihni olarak bir şeye hazırlamaya çalışıyoruz. Her sorunun bir hikayesi var. Her sorunun altında aslında acısıyla tatlısıyla bir olay var. Biz bunları size damıtarak vermeye çalıştık. Niye bu soruları sorduk? Bu sorular ne demek diye düşüneceksiniz. Ama sahaya indiğinizde aslında her sorunun bir karşılığının olduğunu da göreceksiniz. Çünkü bir kişisel seyahat, bir yurt dışı seyahati yaparken bile e, takdir edersiniz ki ilk önce ne kadar paramız var? Sonrasında nereye gitmek isteriz? Nasıl bir seyahat yapmak isteriz diye sorular sorarız. Bu soruların cevabına göre gidilecek destinasyon, gidilecek ülke belirlenir. Bu ülke içerisinde amacımıza en uygun şehir belirlenir. Sonra amacımıza en uygun ve bütçemize en uygun konaklanacak yer, ulaşım aracı ve oradaki kalabileceğimiz maksimum süre, o da bütçemize göre belirlenir. Dolayısıyla kişisel bazda bile bu kadar planlama veya zihni aktivite yaparken sivil toplum kuruluşu olarak yurt dışına evet gidelim, Abdullah abi bu konuda çok tecrübelidir deyip onun suyuyla gitmek yerine aslında bir sonraki çalışma arkadaşlarımızı ya da kurumumuzun kurumsal hafızasına bırakabileceğimiz, tecrübelerimizi yazılı hale getirdiğimiz, planlamalarımızı doğru bir şekilde raporlayarak oluşturduğumuz kurumsal bir aktiviteyle bu planlamaların yapılması daha doğru olur diye düşünüyoruz. Çünkü yaptığımız planlamalar yarın sizin yerinizde olup sizin yaptığınız aynı işi yapacak diğer kişilere bir çığır açacaktır. Bu da sürdürülebilirliği getirecektir. Bir bütçe çerçevesinde veya bir plan çerçevesinde operasyon yapmak her zaman sizi belirli bir çerçeveye soktuğu için daha planlı, daha düzenli, her zaman sorgulayan, sorguladığınız bir self kontrol, kişisel kontrol, bir kontrol mekanizması çerçevesinde devam edip geldiğiniz bir e, e, hareket haline gelecek. Bu da sizin başarı şansınızı artıracaktır.
Neden planlama diyoruz? Planlama aslında şöyle hayati bir şey. Gittiğiniz bölgede plansız hareket ederseniz, öncesine çalışmazsanız, oluşabilecek sıkıntılı durumları öngörmezseniz, paranızı cebinize ona göre koymazsanız ya da gönderdiğiniz kişileri doğru kişilerden seçmezseniz, yerel paydaşlarınız olmazsa önünüze çıkacak sorunlar, kurumunuzun öncelikle o bölgede kara listeye alınması, çalışanlarınızın yurt dışından yurt dışına gönderilmesi, o ülkeden kovulması, bir daha o bölge veya o ülkede herhangi bir operasyon yapmanızın önüne geçecek yasaklarla karşılaşmanız, uluslararası davalara konu olmanız şeklinde arzu edilmeyecek konulara varabilir. Bu belki bir abartılı gelebilir size ama onun haricinde sizin işinizi yapmak üzere gönüllülük esasına göre orada gidip o işi yapmaya çalışan kişilerin de işlerinin kolaylaştırılması aslında bir kurum olarak sizin sorumluluğunuz. Bunu yapabilmek için o kişilerin yapacağı işin çerçevesinin belirlenmiş olması, o kişilerin çalışacağı yerlerin ve kişilerin belirlenmiş olması, bu kişilerin hangi bütçe çerçevesinde nasıl yapacağı, nasıl işi kotaracağı önceden düşünülmüş olması gerekiyor. Bunları yapmadığınızda çalışanlarınızın otellerden atılması, çalışanlarınızın aç kalması, çalışanlarınızın hapsedilmesi, çalışanlarınızın arzu edilmeyecek e, durumlarda sizi de zor duruma düşürebilecek durumlara düşmesine sebep olacak e, bir kötü operasyonel tecrübeye sebep olacaktır. Biz bu tecrübelerimizi bu soruları sorarak aslında sizi doğru düşünmeye, itmeye çalışıyoruz. E, böylelikle hem kurumsal hem de kişisel bazda e, sizin maksimum faydayı, amaçlanan etkinliğin, amaçlanan operasyonun başarılı bir şekilde sonuca erdirilmesinin sağlanmasını istiyoruz. Bu konuda sizi yönlendirmeye çalışıyoruz. Aslında en kısa, en basit şekliyle bu bölümde anlatmaya çalıştığımız bu. Şimdi sorulardan bahsediyoruz. Sorular aslında şöyle. Her safha için ayrı ayrı soru, sorular var. Ayrı ayrı şeyleri düşünmemiz, önden soruları sormamız lazım. Neden sorular sormamız lazım? Biz sizin e, kurumsal yönetim akademisi olarak tam olarak ne yapmayı istediğinizi bilemeyiz. Bunun her e, sorusunun cevabını size vermemiz bu kitapta da bu bölümde de mümkün değil. Lakin sizin kendi amaçlarınıza uygun olarak yapmak istediğiniz şeyi yapabilmeniz için bazı ana sorular var. Bunlar neler? Örneğin hedef ülke neresi? Nasıl bir ülke? Yaşam şartları nelerdir? Yerel halk nasıl yaşar? Ne ile geçinir? Neye inanır? Kültürel denge unsurları var mı? Varsa nelerdir? Yabancılara, Türklere nasıl bakılır? Nasıl gidilir? Tehlikeleri nelerdir? Bakın bunların hepsini planlama aşamasında sorduğunuzda belli bilginin sizde yığılmaya başladığını göreceksiniz.
Bu sizin yapmayı planladığınız operasyonun planlamasının çerçevelenmesinde ya da planlamanın mücessim hale gelmesinde size yardımcı olacak, sizin çerçevenizin doğru şekilde çizilmiş olmasını sağlayacaktır. Öte yandan şu da çok önemli. Ben gittiğim operasyonda diğer bir merhaleyi anlatırsak paydaşları soruyorum. Yerel tanıdığımız var mı? Türk misyonları var mı gideceğimiz yerde? Orada bulunmuş birini tanıyor muyuz? Yardım isteyeceğimiz kişiler ne kadar güvenli? Bunlar aslında sizin bir işi yapabilmek için sadece yalnız başınıza olmanız değil, yerel paydaşların önemini de ortaya koyuyor. Çünkü gideceğiniz ülke yabancı bir ülke, yabancı ülkede mutlaka bir mihmandarlığa, mutlaka bir yerel kolaylığa, size kolaylık sağlayacak bir kişi veya kuruma ihtiyacınız olacaktır. Burası Türk misyonları olabilir, burası oradaki yerel S T K'lar olabilir ama bu S T K'ların sizi zor duruma düşürmeyecek akreditasyonlara sahip S T K'lar olduğuna emin olmanız gerekir. Ee, yarın orada yanlış kişilerle yanlış kişilerin yaptığı ya da yönlendirdiği kişiler olarak an, e, anılmamanızı sağlayacaktır. Bu da sizin operasyonunuzu ilerisi için daha başarılı kılacaktır diye düşünüyoruz. Bakınız, bunların hepsi aslında tekrar kurumsal bir hafıza oluşturmaya yönelik sorular ve bu soru sormayı top, e, kurum içerisinde belirlenen takımın kendi arasında sorarak bunun cevaplarını ararken aslında bir o ülke ve bölge hakkında bir bilgi bir, e, yığılması, bir bilgi e, dağarcığı oluşturulması konusunda size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu bölümde aslında şunu e, amaçlıyoruz. Sizi getirmeye çalıştığımız, size vermeye çalıştığımız en önemli nokta ve e, mesaj aslında şu. S T K, Sivil Toplum Kuruluşu, gönüllülük esasına dayalı olarak bir araya gelmiş insanların belli bir amaca yönelik vermiş olduğu hizmetlerin görüldüğü yer. Ama bu sürekli oldukça güzel, bu sürekli oldukça insanların veya hizmet edilen kişilerin size olan e, memnuniyetinin daha artması, sizin daha etkin hale gelmenizi sağlayacak bir e, durum. Dolayısıyla S T K'ların biz daha kurumsal düşünebileceği, belirli kurallar veya kurumsal çerçevelerde nasıl hareket edebileceği konusunda size birazcık daha ipuçları vermek, sizin dağarcığınızı, sizin düşünce şeklinizi bu konuda biraz daha açmak istiyoruz. Kanvas iş modelinden o yüzden bahsettim. Bir S T K da aslında bir amaca yönelik olduğu için Bir hedef kitlesi, paydaşları, parasal kaynağı veya beraber çalışmak durumunda kaldığı diğer kurumlarla birlikte bir ekosistemin parçası. Bu ekosistemin doğru sorularla doğru şekilde kurulması sizin e, sivil toplum kuruluşunun gelecekteki başarısı, denetlenebilirliği, hesap verebilirliği, kurumsal hafızasıyla gelecek kuşaklara aktarılabilirliğiyle beraber daha güçlü bir yapı oluşmasında yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Sizlere uluslararası operasyonlarınızda başarılar diliyorum.